A I The Somnium Files beni görsel roman türüne ısındıran oyun oldu. Bunun öncesinde oynadığım Doki Doki Literature Club ve fan yapımı görsel romanlardan sonra bu türün sığ bir şekilde ele alındığını düşünüp bunu oynayacağıma iyi bir kitap okurum dememe dahi sebep oluyordu. Ama kaçırdığım şey çok fazlaymış. Çünkü A I The Somnium Files bunların çok ama çok daha fazlasını bizlere vaat ediyor. Bir görsel roman olduğundan ötürü anlayabileceğiniz üzere metin tabanlı bir oyun olan A I the somnium files, karakterlerinin yazımı, twistleri, olayların gelişimi ve şaşıracaksınız ama oynanış elementleriyle inanılmaz derecede keyifli bir oyun. Oyunun pek çok noktasında ana karakterimiz Date ve kafasındaki ses olaraktan başlarda görmüş olduğumuz Aiba'nın diyalogları çokça kez gülmeme sebep oldu. Zaten bu oyuna dair ilk beni içine çeken şey de bu ikilinin dinamiğiydi. Date, Abyss adı altında gizli bir organizasyona üye bir dedektiftir. Görünüşünü Dimitri'den, karakterini Dante ve Travis Touchdown'dan alan karakterimizi yeri geldiğinde havalı, yeri geldiğinde komik, yeri geldiğinde de sapık kişiliğiyle inanılmaz keyifli bir ana karakterdir. Bunun da üstüne çoğu zaman yan karakterlerinin bipolar mısın sen oğlum ne yapıyorsun demesine sebep olan Aiba'yı da eklediğimizde tadından yenmiyor karakter. Aiba, A I Ball'un kısaltması olacak şekilde göz şeklinde oluşturulmuş bir yapay zeka asistandır. Bir yapay zekadan olaylara rasyonel bir şekilde yaklaşmasını beklerken Aiba duygusal ve alaycı kişiliğiyle karşımıza çıkıyor. Bu ikisinin kendi içlerinde olaylara yaptıkları yorumlar hem anlatıcı olaraktan oyuncuya iletişime geçme anlamında işe yararken
God?
I am the god of fire. I burn erotic books with my flames of red hot anger.
My, how ruthless.
hem de izlemesi oldukça keyifli bir dinamik ortaya çıkartıyorlar.
Are you okay?
That hurt.
I'll let you read this porno mag if it'll make you feel better.
I will burn.
Ayrıca bu oyunda her karakterin seslendirilmesi inanılmaz derecede işimi kolaylaştırdı. Ve seslendirme kadrosu da gerçekten de hiç fena değil. Genshin, Persona veya Fire Emblem'den tanımış olduğunuz sesleri burada duymak açıkçası görsel bir romanda beklediğim bir şey değildi. Belki de bu yüzden bu görsel romana diğerlerine göre çok ama çok daha yakın hissettim. Okumaktan sıkıldığımdan ötürü değil bu arada. Çıksın Date ve Aiba birbirleriyle iki saat boyunca kavga etsinler, dinlerim yani, podcast gibi bana sarar. Seslendirmeleri gerçekten de çok kaliteli çünkü. Oyunun bir diğer beni şaşırttığı kısım da elbette görsel roman içerisinde interaksiyonun çok kısıtlı olduğunu düşünürdüm. Bu belli bir yere kadar doğru olsa da bu oyunda karakterlerin bilinçaltına daldığımız kısımlar var. Bu kısımlarda şüphelinin bilinçaltında sakladığı gerçekleri söküp çıkartabilmemiz de mümkün. Çözmemiz gereken bir gizem olduğundan ötürü küçük bir alan içerisinde bizleri özgür dahi bırakıyor. Japonların bu bilinçaltına dalma muhabbeti gerçekten de beni çok sarıyor bu arada. Bilinçaltında dünyayı nasıl gördüğü ve kendisini bu dünya içerisinde nasıl konumlandırdığını görmek, hem de fiziksel anlamda görmek mükemmel abi, bayıldım. A I The Somnium Files da bu yüzden çok iyi.
Neyse devam. Ee, bilinçaltına dalmayı seviyorum. Evet, bu benim e, bu, bu benim fetişim. Onun dışında interaktif kısımlarda tabii ki de bitmiyor. Soracağımız şeyleri seçmekten öte
Hey, me. Let's play a rhyming game. You're on. I'll start. Thick. Tits. Lips. Hips.
You're really sticking to one subject there.
quick time eventler veya çevre etkileşimleriyle oyun olabildiğince zengin bir oyun.
Huh? Where'd the porn go?
Bu yüzden pek çok yerde easter egg dahi bırakmışlar. Bulmaları aşırı keyifli. Bu oyun dahilinde bir başka sevmiş olduğum şey ise farklı rotalara erişimin bilinçaltının içerisinde bulunmuş olduğumuz sonuçların farklı olmasına dayanıyor olması. Yani bir metine, bir vermiş olduğumuz metindeki karara değil de tamamıyla yapmış olduğumuz aksiyonların sonucunun devamını görüyoruz. Ne de olsa bir dedektifiz ve görmüş olduğumuz kanıtlar neyse biz onlar üzerine devam ediyoruz. Ve bence bu bir visual novel için önüme çıkan diyaloğun birine tıklamaktan çok ama çok daha etkili bir yöntem. Karaktere güvenip güvenmeme veya yanlış kanıt bulunması dahilinde hikayenin devamının değişmesi, hikayenin bir noktasında bir tane kritik seçim yapıp onun üzerine devam etmekten çok daha iyi olduğunu herhalde herkes anlamıştır, değil mi? Yani it's not that deep bro. <laughs> Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. O yüzden kısaca A I The Somnium Files twistlerle dolu. Hikayenin abartılı boyutlara çıktığı, bazı yerlerde diyalogların saçmaladığı ama genel olaraktan keyifli bir sunuma sahip oldu. Her karakterin porno magazinle durdurulamaz bir bağımlılığının olduğu keyifli bir oyun. Görsel roman türüne uzak dahi olsanız oynarken sıkılmayacağınıza eminim. Videonun yapımında desteği geçen bütün ekrandaki katıl üyelerime teşekkürlerimi sunuyorum. Aralarına katılmak istersen aşağıdaki butona basıp sen de gelebilirsin buraya. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
While the old bow their heads, while the blind lead the
Holy shit man. Oh my fucking god. Oh fuck. <laughs> Holy shit. <laughs> Çok iyi. Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.